Selma, kızım iyi misin?
İyiyim iyiyim anneciğim. Bir, bir başım döndü ya. Tamam tamam geçti. İyiyim iyiyim.
Allah Allah. Ne oldu kızım sana böyle? Dün nazar mı değdi yoksa sana?
<laughs> Yok canım, kimin nazarı değecek bana anne?
O gök gözlü Naciye var ya, o Naciye çok kem kem baktı sana. Kesin onun değmiştir. Bir de tutturmuşlar loğusa da loğusa, loğusa da loğusa. Aman boş ver, boş ver sen onları. Taner'im iki cihan bir araya gelse gözünün ucuyla bile senden gayrısına asla bakmaz. Sen hadi dinlen bakalım biraz. Yorma kendini.
Teşekkür ederim canım. Ama senin hakkını nasıl ödeyeceğim ben?
Hey, asıl sen benim canımsın güzel gelinim benim. Hadi git dinlen güzelce sen.
Sağ olasın.
İşte bu da bizim çayır biçme makinamız, son icadımız. Yani arazinizi yaz kış sorunsuz bu makinayla yani çayırınızı biçebilirsiniz.
Çok güzel.
E, bu da nar ayıklama makinesi. Canınız nar çektiği zaman artık böyle yani nar ayıklarken etrafı kirletme derdine son.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz Taner Bey?
Yani ben aslında kendimi bildim bileli yapıyorum. Yani çocukluğumdan beri yapıyorum.
Nasıl? Hiç bir eğitim falan almadınız mı?
Yani liseyi okudum ama üniversiteye gitmek nasip olmadı, kısmet olmadı.
<laughs> Vallahi çok güzelsiniz. İcatlarınız yani icatlarınız çok güzel. Burada böyle bu kadar şeyi kendinizce çaba göstermeniz hayranlık verici.
E biz şimdi ne yapıyoruz?
Biz mi? Biz derken?
He, biz yani T V R havacılık olarak. Şimdi Cevat Bey'in bize birkaç siparişi oldu.
Ha siz hepsine odaklanın canım.
Nasıl hepsi?
Hepsi birbirinden güzel. Benim de raporum zaten olumlu olacak. Birlikte daha çok iş yapacağız.
Çok sağ olun.
<laughs> Taner Bey.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Görüşürüz.
Buyurun, buyurun. Amcaoğlu oğlum bütün her şeyden sipariş verdiler Allah. Hepsini söylediler. Acilen seri üretime geçmemiz lazım. Hadi, hadi kalk hadi.
Tamam yaparız amcaoğlu, merak etme ya.
Nasıl la sen bu, bu halin ne böyle ya? He? Allah aşkına sen bu halin ne böyle ya? Oğlum hepsinden sipariş verdiler diyorum. Eski Ramazan olsa şu an radyo açardı göbek atıyorduk. Sen ne oldu sana böyle? He?
Ya amcaoğlu yorgunum biraz da ondan ya. Yoksa bir şey yok yani. Hadi sen de yardım et şunu bitirelim hadi.
Galiba aradığım aşkı buldum sonunda.